17 Temmuz 2025 Halime Kökçe, Star Gazetesi. 15 Temmuz'un öncesi ve sonrasıyla Türkiye. Üzerinden 9 yıl geçmişken 15 Temmuz'u sadece hatırlamakla yetinemeyiz. Şüphesiz hafıza oluşturmak çok önemli. Hafızasız bir toplum olmaz. Toplumun hafızasını siz oluşturmuyorsanız bilin ki başkaları o işi yapıyordur. En liberal toplumlarda bile bu iş şansa bırakılmaz. Ya aristokrasiyle övünürler ya da başlarına gelen felaketleri millet hafızasına nakşederler. Yani 15 Temmuz zaferiyle ilgili yaptığımız hiçbir şey fazla değildir. Ömer Halisdemir gibi kahramanların adını olur olmaz her yere vermek gibi yanlış şeyler yaptığımız da bir gerçek. Fakat prensip olarak bardağın dolu tarafına bakmayı tercih ediyorum ve öneriyorum. Devamlı negatif şeyleri görenlerin iyi şeyler yapmaya hevesi dahi olmuyor. Kendini aşağı çekiyor, etrafındakilerin de hevesini kaçırıyor. Sonuçta koca bir değersiz hissetme haliyle el ele baş başa kalıyorsunuz. O yüzden bardağın dolu tarafına bakalım ki boşu dolduracak motivasyonumuz olsun. Bu hatırlatma her şey için geçerli. Ne iş yapıyorsak yapalım, bu böyle. Türk'ün Türk'e propagandasından bahsetmiyorum tabii ki. Hamasetten hiç değil. Eleştirel düşüncenin de yaratıcılığın da iyimserlikle mümkün olduğunu düşünüyorum. Özellikle toplum ve siyasetin içinden konuşuyorsak. 15 Temmuz'da bu milletin başardığı şey tüm bardakları dolduracak önemde ve büyüklüktedir. Evvela bunu bilelim. Neden sadece hatırlamakla yetinemeyiz dedim? Çoklukla böyledir. Olayları tekil olarak ele aldığınızda tam olarak ne oldu şimdi, neden oldu, nasıl oldu, olmasaydı ne olurdu gibi yan soruları cevaplayamaz ve fotoğrafın tamamını göremezsiniz. Meseleyi tam olarak kavrayamazsınız. Tıpkı bir metni bağlamıyla okumak gibi. Tekil olayları da öncesiyle, sonrasıyla, dış ve iç koşullarla birlikte değerlendirmek gerekir. 15 Temmuz'da Türkiye ne yaşadı? Neden yaşadı? O geceyi zaferle buluşturmasaydık neler olurdu sorularını tekrar tekrar kendimize sormalı ve bağlamı iyi anlamalıyız. Ancak böylece olanı biteni çerçeveleyebilir, camdaki buğuları siler, gördüklerimizi birbiriyle ilişkilendirebiliriz. İlişkilendiremezsek şayet sosyal medyadan sağdan soldan üzerimize boca edilen manipülatif dezenformasyonlara kapılmak bile mümkün olabilir. Bu yüzden özellikle de gençlere fotoğrafın tamamını göstermek çok önemli. Her şey tam olarak ne zaman başladı emin değilim ama bence Davos'u milat olarak alabiliriz. Hepimizin hafızasında taze olaylar bunlar. Hatırlamaya çalışalım. O günlere geri gidelim. 28 Aralık 2011, Şırnak'ın Uludere ilçesi Roboski köyünden kaçak ticaret için sınır ötesine geçen 34 sivil, PKK'lı sanılarak sınır ötesinde düzenlenen hava harekatında hayatını kaybetti. 7 Şubat 2012, MİT Müsteşarı Hakan Fidan, İstanbul Özel Yetkili Savcılığı tarafından MİT'in PKK ile Oslo'da yaptığı görüşmeler ve KCK soruşturması sebebiyle İfadeye çağrıldı. 11 Mayıs 2013, Hatay Reyhanlı'da Türkiye tarihinin en kanlı terör saldırılarından biri yaşandı. 140 kişi hayatını kaybetti. 2013 Mayıs, Haziran, Gezi kalkışması başladı. Protestocular Gezi Parkı ve çevresinde arabaları, binaları ateşe vererek bölgeyi adeta işgal etmeye kalktılar. Dolmabahçe'deki Başbakanlık ofisine saldırdılar. Hükümet düşeceği umuduyla Batı medyası 7/24 canlı yayın yaptı. 6-8 Ekim 2014, DAEŞ'in Kobani'ye saldırmasını bahane eden PKK'nın verdiği talimatla birçok Doğu ve Güneydoğu ilinde adeta bir kalkışma başlatıldı. Olaylar neticesinde 37 kişi hayatını kaybetti. PKK sempatizanları Yasin Börü ve arkadaşlarını kafalarını ezerek katletti. 2015, Gezi soruşturmasını yürüten Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz, Çağlayan Adliyesi'ndeki makamında DHKPC'li teröristler tarafından şehit edildi. 2015, peş peşe terör saldırıları yaşandı. Şanlıurfa Suruç'ta 33, Ankara Tandoğan'da 103 kişi DAEŞ'in saldırılarıyla katledildi. 2014-2016, bir taraftan PKK'nın İstanbul ve Ankara'da yoğunlaştırdığı kanlı eylemler, diğer taraftan DAEŞ'in saldırılarıyla Türkiye adeta terörle nefes alamaz hale getirilmeye çalışıldı. 22 Temmuz 2015, PKK'nın Ceylanpınar'da iki polisi uykusunda öldürmesiyle 2013'te başlayan çözüm süreci sona ermiş oldu. 2015-2016, Diyarbakır'da Sur, Mardin'de Nusaybin gibi ilçelerde PKK'nın gençlik yapılanmasının yürüttüğü Hendek terörü yaşandı. Sivil yerleşim alanları PKK'nın barikatları haline getirildi. Suriye sınırından açılan tünellerle PKK ülkeye hem silah hem terörist soktu. 15 Temmuz 2016, FETÖ darbe girişimi 2009'da başlayan hükümete yönelik tedip hareketinin son evresi olarak devreye sokuldu diyebiliriz. Sonuç olarak bu tarihleri bir bütün içinde değerlendiremezsek tam olarak Türkiye'ye ne yapılmak istendiğini anlamamız mümkün olmaz ve yine bu gelişmeleri birbiriyle ilişkilendirerek okumazsak 15 Temmuz zaferiyle aslında neyi başardığımızı tam olarak idrak edemeyiz. Yazı çok uzadı, farkındayım. Şu kadarını söyleyeyim o halde. Bir devletin tüm güvenlik kurumlarına sızmış ajanlar varsa o ülkenin menfaatine olan hiçbir şey yapamazsınız. Otur denilince oturur, kalk denilince kalkarsınız. 15 Temmuz zaferi olmasa ne Suriye'deki halk devrimi olurdu, ne Türkiye Suriye'de kendi menfaatlerini masaya koyabilirdi, ne de bugün yürütmeye çalıştığı Terörsüz Türkiye projesini bu aşamaya getirebilirdi. 15 Temmuz zaferi Türkiye'nin müstakilleşme hamlesidir. Özellikle gençler bunu böyle bilmelidir.